Sen şimdi bana mistik çıkma inanmıyorsun değil mi? E tamam o zaman şimdi kendi gözünle gör. Bak. Bak. Hiçbir şekilde yalan değil. Videoyu da durdurmuyorum. Bak gözünün önünde. Giriyorum Willcraft'a. Giriyorum, giriyorum, giriyorum. Bak gözünün önünde. Giriyor şu anda. Bak göreceksin. Bak. İnanmıyorsun. Yalan atma diyorsun. Göreceksin bak. Ya bu videoyu herkes görsün diye çekmiyorum. Sen gör diye çekiyorum. Açıl be. Bak kendi gözünle. Bekle. Hazır mısın? Hazır mısın? Hani yoktu mistik kurt? Al. Bal gibi de mistik kurt var bende. Yapçık. Yapçık. Ya. Bal gibi de mistik kurt var bende. Bak hatta küplere giriyorum. Dur bak burada. Koskoca. Bayağı var. Mistik kurt. Hoş değilmiş. Bu da. <laughs> O, bak mistik kurt çıktı, bir de inanmıyordum. Kafasında da mistik şey var. Senin yanında çıkmış zaten. Heh. İnanmıyordum. Ve şimdi inanabilirsin. Şimdi inanabilirsin. Bal gibi de mistik kurt.